Rug. I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo.
Herkese merhaba, ben Erkan Akın. Bugünkü invicta modelimiz üç yüz kırk üç yirmi dört kodlu bir rezerv Hercules. Fakat otomatik. Daha önce pilli benzerlerini görmüştük. Şimdi otomatiğini çıkardı invicta. Çünkü bazı insanlar saatlerin pil olmasını daha çok seviyor. Mesela dört yıl gidebiliyor mesela pilleri. Ama bazıları da saatini direkt kendisi kurmak istiyor. Kurarak çalıştırmak daha çok hoşlarına gidiyor. O yüzden böyle değişik modeller çıkıyor. Şöyle iki tane belgesi var. Klasik. Bir tane de kutu renginde bir sinir bezi. Bu kutuyu sarı gönderdiler. Şu an bazı modellerde griye döndü invicta. Hemen saatimize geçelim. Siyah metal kordonlu bir model. Otomatik demiştim. Meteorit diye geçiyor şu iç kısım. Gerçek meteorit olması imkansız tabii ki ama öyle bir görüntü vermişler. Otomatik demiştim. Mekanizması Seiko üretimi N H otuz beş A. Bakın bu arada saat durdu. Şu an çalışmıyor. Hemen şuradan saatimizi kuralım bakalım. Vidalı düğmesinden. Şöyle döndürmeye başlayınca şu an saatimiz kurulmaya başladı. Bakın. Bu şekilde birkaç saat boyunca çalışacaktır. Şöyle iç kısma doğru bastırıp bu tarafa doğru döndürünce de düğme kapanacak. Bu şekilde. Döner kadran. Camı safir katkılı Flame Fusion Kristal. iki yüz metrelik bir su geçirmezliğe sahip. Şöyle arkasını da göstereyim. Arkası önemli zaten. Otomatik kısmı gözükeceği için. Bakın hatta camda bolt diyor. Zaten Herküller Bolt'un bir ileri versiyonu. Bolt'larda metal halat vardı. Şimdi Herküller'de direkt metal zincir var. Çok daha sağlam bir görüntü veriyor. Bakın kons numarası da koymuşlar. Kons dediği consumer, müşteri numarası. Bakın Japon mekanizma olduğu, iki yüz metrelik su geçirmezlik vesaire gibisinden klasik bilgiler var.
Bunu gerçekten meteorit mi kullanmışlar acaba? Ama imkansız ya. Şurada bir sertifikalı diyor. Meteorit dial, yani meteorit kadran kullanılmış diyor. Dur bakayım, şu meteorit olabilir mi? Olamaz. İmkansız. İşte meteorit dünyaya düşen meteor demek. O kadar meteoru da bulup saate koymaları imkansız. Böyle değişik bir e, yüzey yapmışlar. Buna da meteorit kadran demişler. İlginç. Ama şunu söyleyeyim, çok e, baba bir model bu. Gerçekten görünüşü vesaire müthiş. Gelin şimdi ağırlığına bakalım. Kaçmış tam olarak, bir de kadran çapına bakacağız. Ağırlık üç yüz yirmi yedi gram. Kadran çapı da hemen ölçüyorum. Şöyle telefon odaklayıp düğmesiyle beraber elli beş nokta sekiz milimetre. Doğru mu ölçtük? elli altı nokta beş pardon. elli altı nokta beş. Şöyle yaparsak. Evet, düğmesiyle beraber elli altı nokta üç. Kalınlıkta on sekiz nokta dört. Dediğim gibi çok baba bir model. Çok güzel. Aynı zamanda otomatik, otomatik severler için birebir diyebilirim. Yine güzel, ilginç bir model çıkmış Invicta'dan.